Kaldıkları yerde tehlikeli hayvanlar var mı diye sordum. Aslında havuç gibi bir patates.
And
Yılan, akrep ve tarantula. Benim de kolumdan sivrisinek ısırdı bir tane. Nehirde bu bitkinin yapraklarını kullanarak sallayınca ses geldiği zaman
Tu tío que está pasando Santa Cruz. Parece que están tomando caldo de Juan de
Panama'da yeni bir günden herkese merhaba. Şu anda Bocas del Toro bölgesinde kaldığım odadan ayrılıyorum. Bugün Bocas del Toro'da son günüm. Burada böyle bir hostel gibi bir yerde kaldım. Ahşap bir ev gibi bir şey. Derme çatma. Buradaki bütün evler aslında biraz böyle. Şöyle bir aşağı inelim bakalım burada. Buenas, buenos dias. Buranın adı Life is Good. Şöyle göstereyim etrafı. Aşağıya indiğiniz andan itibaren de böyle muhteşem bir manzara var. Etrafta bütün evler böyle suyun üzerinde. Burası Saigon Bay Körfezi. Burası böyle bütün adalardan oluşan bir yer. Yani tekneyle ulaşım sağlanıyor birçok yere. Burası ana adanın arka kısmı ama biraz daha sessiz bölgesi. Daha az rüzgar var burada. Daha sakin ve inanılmaz bir gün batımı manzarası var. Şimdi ben de birazdan bir şeyler yiyeyim. Daha sonra Panama'yı gezmeye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bocas del Toro bölgesinde Ngabe köyüne geldim. ¿Cómo se llama la comunidad aquí?
West River. West River, yeah.
West River. West River köyü.
Yeah.
Se llama Darlene, sí? Darlene ile birlikte kakao çiftliğini gezeceğim birazdan. ¿Y cuál es tu casa?
My house is behind there.
Oh.
<laughs> But my farm is like from here, 45 minutes to get in my farm.
45 minutes. From your house to the farm?
Yeah. Just one species of banana. It's called, it's family from some baby banana. It's ready to harvest right now. There we have big fruit. You can see that.
Oh yeah.
Yeah. That is called gourd.
Gordo. <laughs>
<laughs> Yeah, gourd or calabaza.
Fruta gordo. Tutumo.
Yeah, tutuma.
Tutumo. Şuradaki tutumo ağacı.
Tutuma.
Olerlo.
Wow. Bir tür limon ağacı da dalları falan bile bayağı güzel kokuyor. Nehirde bu bitkinin yapraklarını kullanarak kıyafetlerini yıkıyorlarmış. This is for smell only or this cleans too? It's
Esto lo usamos para repelente.
repellente.
La fruta lo utilizamos para limpiar, para lavar y todo.
Aha. Temizlemek için. What's the name of this?
Santa Maria.
Santa Maria.
Yeah.
Şimdi bu Santa Maria bitkisini böyle ezip tedavi için kullanıyorlarmış. Benim de kolumdan sivrisinek ısırdı bir tane ve bayağı şişti. Yani normal bir sivrisinek değil. Ne tür bir sinek olduğunu bilmiyorum. Bayağı şişti, kızardı. O yüzden Santa Maria bitkisini koyuyoruz bu şekilde ezip. Okay.
Yeah.
We'll see. Gracias.
<laughs>
Santa Maria bitkisi de şöyle bir bitki. For scars and for allergies, reactions like that.
Yeah.
Tienes una nombre nobe?
Yeah. My name in native name is Meshi.
Meshi?
Meshi, that's is my native name, and it's mean impressive woman.
Pretty woman.
Impressing woman.
Impressing woman.
Yeah.
Wow.
<laughs> You do you know this plant?
So
When you touch it, is yeah.
Oh, it shrinks. Buradaki Hababam sınıfındaki akşam sefası bitkisi.
No puedes dormir bien, haces un té de mimosa. For us, it's very important because cacao is everything for us because it's our food, it's our drink, and also it's medicine. And that's why we don't abandon the farm. We do the hard job, but in the finally part, we have the best chocolate. Yeah, we get the best chocolate.
Yeah.
Mostly here we drink hot chocolate, and it's the good part for us.
Yeah, I want to try it.
<laughs> Yeah.
Şimdi burada yetiştirdikleri kakaoların büyük bir kısmını bir mantar çeşidi yüzünden kaybediyorlarmış. Onu anlattı az önce. Şimdi burada da diğer ağaçlara bakıyoruz. Está es listo.
Sí, esto está listo. Okay.
Bu hazır mesela. Bunlar da daha yeşil. Şimdi bunları böyle rastgele ağacın dallarının ortasına çıkmasının sebebi bir tür sivrisinekmiş. Bir tür sivrisinek buradan ağaca girip burada kakao çıkmasına sebep oluyormuş.
For us, it's important to keep the environment like this, We don't use pesticide for this way because we have everything. We have mosquito, we have bee, and they do all the job for us. And in the other farm, not here but next to the community, they use pesticide. Yeah? They use pesticide, and the mosquito is going away, and they don't do the job, and it's so hard, so terrible because the mosquito is going away, and they need to do the pollination.
Kaldıkları yerde tehlikeli hayvanlar var mı diye sordum. Yılan, akrep ve tarantula var dedi. Şurada bayağı yağmur ormanının içinden yürüyoruz yani şu anda. Olması yani şaşırtıcı değil böyle bir yerde. Bazen tarlada çalışırken, iş yaparken yılan saldırdığı, yılanın ısırdığı falan oluyormuş. What happens when you get snake bite like that, like tarantula bite, snake bites?
And we need to take the people in the hospital. The hospital is in Almirante. They attending the people. They
Okay.
smell
Lemongrass?
ginger.
Oh, ginger.
<laughs> Ginger plant.
Zencefil.
Ginger is very medicine for us. We use for different diseases. For when we have cold, we use this, and also when we have a problem with COVID, we prevent this problem with this.
Zencefil bitkisiymiş. Şöyle göstermeye çalışayım zencefili toprağın altında. Bunu birçok hastalığı tedavi etmek amacıyla kullanıyorlarmış. Böyle grip gibi vakalarda direkt zencefili kaynatıp çay olarak her gün tüketiyorlarmış. I really want to see a snake.
<laughs> I don't want to see.
It will be interesting.
I don't want to see.
Oh, is the poisonous?
Scary for me. It's very poison. It's called fer-de-lance.
Ferdinand?
Fer-de-lance, yeah.
Ferdinand.
And it's very poison. Sometimes in the more in the remote area, they bite the people, and some people they die.
Oh, really?
Yeah, the same in tarantula.
What color is the snake? Like what?
It's like brown, and they have like a X like a more like this.
Oh, X is all over.
Yeah.
Ben burada yılan görsek ne güzel olur falan diye söyledim de ben görmek istemiyorum dedi. Çünkü çok korkuyormuş. Buradaki yılan aşırı zehirli bir yılan dedi. Böyle rengi kahverengi, üzerinde beyaz çizgiler olan bir yılan çeşidiymiş. Ve genç olan yılanları, yani küçük yılanlar daha zehirliymiş. Oh, es una
Curcuma.
Turmeric. Kurkumin.
Curcuma, turmeric, yeah.
Turmeric, yeah. Bunu kaynatıp ilaç için kullanabiliyorlarmış. Aynı zamanda çayını da içiyorlarmış. Buradaki bitkilerin hepsi zerdeçal bitkisi.
It's healthy.
Okay, I'll sit here. Oh, there is light coming. So, bu elimde görmüş olduğunuz kakao çekirdeği. Kakaoyu sallayınca ses geldiği zaman kakao sağlıklı anlamına geliyormuş. Yeah, I can hear it.
Yeah. Right here we have cacao.
Like this one.
Yeah.
Şuradan bir kakao çekirdeği aldık bakalım. I bite it, bite through it.
<laughs> Everything, <laughs> the whole. <laughs>
It was soft.
How we do fermentation process, we have bags, for example, like this, banana leaf on the bottom, around, and then we put all the fertilizer like this. We cover very well with banana leaf, and then we leave it fermenting for 8 days.
8 days.
8 day fermentation. And they kill the embryo completely. After that, we get the quality of cacao, the flavor, the aroma tastes like chocolate. They pay 85 cents premium quality of cacao.
85 cent per kilo.
Half a kilo.
Half a kilo for pound, 85 cent.
Yeah, yeah, yeah.
Kakao çekirdeğinin, yani bu kadar uğraştan sonra yetiştirilen kakao çekirdeğinin pound'u, yani yarım kilosu 85 cent. 85 cents for you.
Yeah.
For you, and then the expert guy sells it to somebody else, probably.
Yeah. They make more money, I think.
Yeah.
Yeah.
Sure, of course.
The 85 cent is for half a kilo, but we have in three quality. The 60 cent is for the second quality and 40 cent for the third quality. Yeah.
How do you identify the quality when you cut?
Because if you do good fermentation, like you move your seed or periodically, they have good flavor, the colors. Probably if you dry, you don't dry the seed very well, it's the second quality, like this, all depend.
Yeah. Şimdi bu gösterdiği elindeki premium kalite kakaoymuş. Yani içindeki çekirdek çok kuru. Kesinlikle bir nem yok içindeki çekirdekte. Ve böyle bu şekilde kestiğiniz zaman kalitesi anlaşılıyormuş kakao çekirdeğinin.
We export directly in Switzerland. Swiss, they made their own process there, like roasted, they grind it, and they made their own chocolate bar there. But here locally in your community, in your village, we going to make our traditional chocolate.
Oh, it's flies. Flying chocolate.
It's ready. Smell.
Okay, smell it for me. One more time, you smell it better. It's really good. You see me?
Yeah.
Okay. You see me or no?
<laughs>
Isn't it too hot?
Yeah, it's too hot. We are accustomed to do this job every day. I don't feel the <laughs> hot part.
Can I do it?
<laughs> Yeah. <laughs> We do like this, and we don't lose the shell. We use the shell for tea.
Uh-huh.
For tea.
Oh, you make tea from it too.
Yeah, we use everything. Yeah.
Mm-hmm. The one. Oh. It's hot. Ben şimdi bunu kıramadım. Bana gülüyorlar. Niçin kıramadın diye. Ha. See?
Yeah. Good.
Kavrulmuş kakao çekirdeği. Şunun bir tadına bakalım.
En otro juego, viene otro más tarde. ¿Qué tal tu papá ya viene?
Yo le
Ya lo agarraron para camino.
un marcador ahí arriba.
Porque si tú te pones de chiro, te levanto, solo marca aquí para el chiro. Ah, no. Él viene manejando en la mañana.
En la mañana.
Böyle bu taşla eziyorum. Şu bir tadına bakalım ya. Can I try like this?
Yeah.
Un poco.
Space, pure 100% cacao.
It's very good.
Strong.
Not that strong. It's very good. I can eat it by itself. Şimdi burada
Uno nada más el trajo, tú debes traer dos.
kakaoyu muzla yapacağız.
Oh, tres. Yo traje dos.
No póngalo dos.
Şöyle muzu ortaya koydu.
No, pa' él. No, yo lo traje por si acaso. Ahí él trajo otro más.
Muzu pişiriyor.
No, mi carita. No lo lleva, pues.
Şunun bir tanesi pişti. Bu kakao ile muzu ezip bir karışım yapıyor. Burada kaldıkları köyde yerliler çikolatayı, kakaoyu bu şekilde tüketiyorlarmış. Kakao ve muzu karıştırıp.
Yeah, ready.
Ready?
Yeah, you can see how we see.
Wow.
It's like a chocolate cake. <laughs>
Yeah. Bu muzla kakao karışımı. Can I try?
Yeah.
Like this?
It's hot.
Is it filming me too? A little bit. Kakao ve muz karışımı. Bakalım tadı nasıl? Dumanı üstünde. It's beyond amazing. Tadı inanılmaz. Muhteşem. This could be the best chocolate I had. This could really replace a chocolate. Muzlu kakao sattıkları bir şey değil. Bunu sadece burada deneyebiliyorsunuz. Çünkü muzu kakao ile birlikte yani bu şekilde muhafaza edemiyorlar. O yüzden satılmıyor. Ama yapmaya çalışıyoruz diyor. Tadı gerçekten inanılmaz muzlu kakao. Yani çok zor bir şey değil belki ama buradaki muz bir de közlenmiş, ayrı bir tadı var. Me encanta mucho. Şimdi köyün içini gösterecek bana biraz. Şöyle bir ormandan köye doğru yürüyoruz. Şimdi bunlar köydeki evler. Köyde elektrik yokmuş. Sadece güneş enerjisi kullanıyorlar. Burası kakaoyu kuruttukları çadır, tente gibi bir şey. Bunun altında kurutuyorlar kakaoları. Yani doğrudan güneş ışığı değil de böyle gölge altında kurutuluyor. Şimdi burada köydeki evlerin birine girip bakacağız. Bir gece önce yağmur yağdığı için bayağı çamurlu yerler. Buenas.
Come in and Mora.
Coming? Okay, I'm coming. Es sucio.
Sabina house is a owner.
¿Tu casa?
Sabina?
Oh, Sabina.
Yeah. She's made right now the traditional dress.
Ajá.
Yeah. This is the family.
Hola. Yo me llamo Bora. Soy de Turquía, aquí visitando.
Ajá. Como Sabina López.
Sabina López. Mucho gusto.
Ujú.
¿Tus hijas?
No, esos son nietos, nietos.
Granddaughter, the granddaughter and grandson.
Oh.
Ujú, sí.
Oh, es mismo años.
Mismo año, tiene la misma edad.
3, 3, 3, 3.
No, no tiene, no. Ese tiene 3 años, ese tiene 7.
Aha.
Claro.
Burası da evin mutfağı.
Burada bir sürü muz var. Esta es yam.
Yeah, that is a yam. Yeah.
Şimdi bu yam akşam yemeği için yiyeceklermiş buradaki yamı. Bu böyle aslında havuç gibi bir patates.
And this is the ñampi.
Tatlı.
We call it's purple, and then we shell it, and then we boil it.
Taro.
No, it's the different root. It's called ñampi, like sweet potato.
Oh, different root. Yampi. Böyle bir mutfak. Okay, muchísimas gracias.
Dale.
Que tenga un buen día. Bunda da pirinç dövüyorlarmış. You don't do it right now or you don't have.
We don't have rice food.
Aha. Şöyle kum saati şeklinde bir masa. Burada da kümes yapıyorlarmış tavukları için. Yapım aşamasında henüz. Şimdi burada bir nehrin yanına geldik. Ben çekiyorum diye biraz utanıyorlar ama bu şekilde yıkıyorlar çamaşırlarını. Ormanın içine doğru akan bir nehir burası. Köyün hemen yanında. ¿Qué es la azul?
Jabón.
Sabun. So in Turkish, so en idioma Turquía se llama sabun.
Jabón. Sabón.
Sabun. Sí. So en español es jabón. Türkçe'ye çok benziyor. Yıkamak için ne kullanıyorsun dedim. Sabunu gösterdi. İspanyolca jabón. Muchísimas gracias. Gracias. Burada Darlene'le birlikte köyü gezdik. Kendisi Ngabe kabilesinin üyesi. Burada bize tarlasını gösterdi. Çok sağ olsun. Muchas gracias.
Thank you so much.
Muchísimas gracias por todo.
Thank you so much.
Que tenga un buen día.
Yeah, the same for you.
Thank you.